Merhabalar, keyifli hafta sonları diliyorum. Bugün kurabiye kıvamında lezzetli dereotlu peynirli poğaça yapacağız. yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağını kap içerisine ekliyoruz. bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta. Yumurtalardan bir tanesinin sarısı ayrılacak. Poğaçamızın üzerine sürmek için bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. bir şeker kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şeker ilave edip karıştırıyoruz. Ardından içerisine bir su bardağı un koyuyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Ben unu yavaş yavaş yedire yedire koyuyorum. Kısa bir süre hamurumuzu yoğurduktan sonra bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayacak bir kıvamda olacak. En sonunda bir çay bardağı dereotunu ilave ediyorum. Oluşan hamurumuzu ceviz büyüklüğünde bezeler halinde yuvarlıyoruz. Daha sonra bir tabak içerisinde her bir bezeyi açıyoruz. İçerisine peynirimizi ilave ediyoruz. Her bir poğaçamızın birleşmesi yukarıya gelecek şekilde birleştiriyoruz. Ve yağlı kağıt serili fırın tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz.
Oluşan poğaçalarımızın üzerine önceden ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Daha sonra da üzerlerine susam ekliyoruz ve iki yüz derecelik fırında otuz dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun.